Soru: Ehli bidatı ehli sünnetten ayıran temel özellikler nelerdir? Cevap: Bu özellikleri aşağıdaki ana noktalarda toplamak mümkündür. Bir ayet ve hadislerin ruhuna ve İslam'ın temel yönelişlerine vakıf olmamak. Nitekim Mutezile'nin büyük günah işleyen bir kimseyi ne mümin ne de kafir saymaları bu kabildendir. Halbuki birçok ayeti kerime ve hadisi şeriflerde hiçbir günahın insanı dinden çıkartmayacağı açıkça belirtilmiştir. İki yabancı kültürlerin etkisi altında kalıp ayet ve hadisleri uzak yorumlarla tevil etmek. Sapık Mutezile fırkasının o gün bir takım yüzler aydındır, Rabbisine bakıcıdır. Kıyamet Suresi 22-23 ayeti kerimelerini Rablerinin emrini bekleyicidirler diye tevil etmeleri son derece yanlıştır ve uzak bir yorumdur. 3. Kur'an'ın kendisine has üslup ve Arap dilinin ifade özelliklerine bakmaksızın bazı ayetlerin ve hadislerin zahirine takılıp kalmak, yine aynı fırkanın gözler onu idrak edemez. En'am suresi ayeti kerimesini gözler Allahu Teala'yı göremez diye tefsir etmeleri, Arap dilinin özelliklerini göz ardı etmelerindendir. Zira idrak, anlamak ve kavramak manalarına gelmektedir ki, burada Allahu Teala'nın öz zatının kimse tarafından idrak edilemeyeceği, tam manasıyla anlaşılamayacağı, gören göz tarafından kuşatılamayacağı açıklanmak istenmiştir. Yoksa şekilsiz, örneksiz ve idraksiz bir görme reddedilmemiştir. Aksine birçok ayet ve hadislerde bu husus ispat edilmiştir. 4. Ayet ve hadislerin yorumlanmasında peşin ve indi görüşleri, ayet ve hadislerin murat, kastedilen manalarına hakim kılmak. İbn Teymiye ve sapık yandaşlarının Rahman arşın üzerine istiva etti. Taha suresi 5. Ayeti celilesine Rahman arşın üzerine oturdu diye mana vermeleri ve birçok hadisi şeriflerde Allahu Teala'nın nüzülü ile ilgili geçen ifadeleri bildiğimiz manada inmekle tefsir etmeleri, ayet ve hadislerden kastedilen manaları anlamamazlıktan gelmektir. Zira burada anlatılmak istenen Allahu Teala'nın zatına layık bir istiva ile arşa hükmetmesidir. Oturmak, kalkmak, inmek, çıkmak gibi işler ise sonradan yaratılanlara mahsus olduğundan onun Allahu Teala'nın benzeri hiçbir şey yoktur. Şura suresi 11 ayeti kerimesiyle Allahu Teala'dan uzak tutulmuştur. Yine böylece zamanımızda bulunan bazı kimselerin Mehdi ve Deccal ile ilgili hadisi şerifleri kendi görüşlerine göre yorumlamaları, gerçek Mehdi ile hiç alakası olmayan kimseleri Mehdi ilan edip hakiki Deccal'dan çok uzak olanları Deccallikle vasıflamaları ehli sünnetin görüşlerine hiç uymamaktadır. Hazreti Mehdi'den evvel onun öncüsü olmak üzere bir takım Mehdi denebilecek alimler Deccal'dan